Merhaba arkadaşlar. Bugün, genç Türk oyuncu Zeynep Atılgan'ın hayatına ve kariyerine ve TRT'nin dikkat çeken dizisi, Taşacak Bu Deniz'deki rolüne odaklanıyoruz. Oyunculuk yolculuğunu, canlandırdığı Fadime karakterini ve izleyicilerin kalbini neden fethettiğini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Kariyerinin başlangıcı ve geçmişi. Zeynep Atılgan 2002 doğumlu ve oyunculuk kariyerini sürdürürken üniversite eğitimine de devam ediyor. Reklam filmleriyle kamera karşısına geçen Atılgan, dizi ve filmlerle giderek daha fazla tanındı. Doğal ve samimi oyunculuk tarzı, genç bir izleyici kitlesiyle güçlü bir bağ kurmasına yardımcı oldu ve sosyal medyadaki varlığı, kişiliğini ve çekiciliğini ortaya koyuyor. Kariyerinin önemli noktaları. Zeynep'in kariyeri, reklamlar, kısa projeler ve konuk oyuncu olarak yer aldığı yapımlarla gelişti. Genç yaşına rağmen, ekranda duyguları gerçekçi bir şekilde aktarabilen, kendine güvenen ve etkileyici bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Yükselişi, gerçekçi karakterleri canlandırma ve güçlü duygusal anlar sunma becerisiyle besleniyor ve bu da performanslarını unutulmaz kılıyor. Taşacak Bu Deniz hakkında. Taşacak Bu Deniz, Karadeniz bölgesinde geçen ve aile içi çatışmaları, toplumsal temaları ve genç karakterlerin karşılaştığı zorlukları ele alan bir TRT dizisi. Zengin bölgesel atmosferi ve güçlü oyuncu kadrosuyla geniş bir izleyici kitlesine ulaşmış. Zeynep Atılgan, dizi boyunca duygusal gücü, hassasiyeti ve gelişimiyle öne çıkan Fadime karakterini canlandırıyor. Karadeniz kültüründe yetişmiş genç bir kadın olan Fadime, onu dirençli bir birey haline getiren dramatik olaylarla karşı karşıya kalıyor. Fadime'nin karakteri. Fadime'nin hikayesi aile baskıları, toplumsal beklentiler ve kişisel hayaller etrafında dönüyor. Karakter, izleyicide derin bir yankı uyandıran bir şekilde tasvir edilen zorlu ve duygusal anlar yaşıyor. Sahneleri, özellikle de dramatik sahneleri, izleyiciler arasında tartışmalara yol açtı ve Fadime'nin dizide unutulmaz bir karakter haline gelmesine katkıda bulundu. Oyunculuk stili ve etkisi. Zeynep'in oyunculuğu doğal, sıcak ve gerçekçi. Duygusal geçişleri ustalıkla aktarıyor, izleyicilere enerji veriyor ve en ince sahneleri bile etkileyici kılıyor. Sahnedeki duruşu, sosyal medyada izleyiciyle bağlantı kurma yeteneği ve güçlü duygusal sahnelerdeki yeteneği, onu günümüzün en çok konuşulan genç Türk oyuncularından biri yapıyor.
Gelecek potansiyeli. Zeynep Atılgan, gelecekte dijital platformlarda, uzun metrajlı filmlerde veya daha büyük televizyon yapımlarında yer alması beklenen genç, dinamik ve yetenekli bir oyuncu. Zeynep Atılgan'ın hayatına, kariyerine ve Taşacak Bu Deniz'deki Fadime rolüne daha yakından bir bakış. Sizce yeteneğini en çok hangi sahne sergiliyor? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın ve daha fazla güncelleme için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.